Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle yine sizlerleyim. Kızıl Goncaların ZEYNEBİ Mine Demirtaş Güzelköy'de görüşüyor. 2 sezon süren Kızıl Goncalar dizisinde hayat verdiği Zeynep rolündeki performansı ile beğeni toplayan Mine Demirtaş'ın yeni dizisi merakla bekleniyor. Gelecek vadeden oyuncular arasında yer alan Mine Demirtaş, Enlited Medya'nın Kod Adı Güzelköy dizisiyle görüşüyor. Şahika ile Güney'in kızı Ada görüşmeler olumlu sonuçlanırsa Mine Demirtaş, Şahika ile Güney'in kızı Ada. Burçin Tezcioğlu Leman ve Gökçe Eyüboğlu'nun Suzi rol alacağı Şahika ve Mine rollerine hayat verecek oyuncuların henüz belli olmadığı Semih Balcı'nın yöneteceği dizi dört kadının